Arkadaşlar Efe abişim savaşta kalp krizi geçirdi. Çok kötü oldu. Miro ona kalbini verecek ama veremiyor. Bir engel var. Bu engeli kaldırabilecek tek kişi sizlersiniz. Kanala abone olup video like atın arkadaşlar lütfen.
Aa, yardım edin arkadaşlar.
Efe, merhaba oğlum. Bugün İlayda kardeşinle sana çok önemli bir görev vermek için buraya geldik. Bu gördüğün yeni korumalarım. Çünkü artık şehrimiz bayağı bir şekilde tehlikede. Ne olduğunu hemen sana söyleyeyim. Şehrimize yaklaşan kötü niyetli, şehrimizi işgal etmeye çalışan teröristler var. Bu teröristleri ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapacaksınız. Silahların...
Bu görev için bu göreve biz 15 gündür hazırlanıyoruz.
Evet. Size yakışanı yapıp bu görevi tamamen başarıyla tamamlamanız lazım. Dağlarda, karada, çölde, batakta, her yerde kötü niyetli canlılar var burada. Bunları hep bulup hedefi ortadan kaldıracaksınız. Allah yardımcınız olsun.
Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu.
Komandoya bir yudum su vermez misin Konya kızı?
Ay ya kızı.
Neyse hadi çok cıvıtmayın. Ben gidiyorum. Yürüyün korumalar.
Arkadaşlar bu görevi acilen yapmamız lazım. <laughs> Anneciğim. Terörist.
La hayır hayır terörist değil ben İlayda.
Ulan böyle giderim oğlum. Korktum var ya, altıma eştim.
Abiş bunlar bizim yeni kamuli fılı fılı işlemlerimiz.
Kamuflaj o, kamuflaj. Kamuflaj full full değil.
Her neyse abi çok sorgulama. Şimdi sana bir tane AK-47, bir tane yüzlük, bir tane roket atar, bir tane testere, bir tane uzay bombası.
Arkadaşlar şuna bakın.
Son olarak ise
Oğlum tamam tamam, dünyayı fethetmeye gitmiyoruz. Ne yapıyorsun Allah Allah. Bunların mermilerini de ver bari.
al. Abi o kadar mermilerini almadım.
Abicim bunların mermisi... Ya İlayda var ya. Neyse İlayda, şimdi görev gizli olduğu için bu görevi şu an yapamayız. Bekle gel gel gel.
Heh. Heh, ne yapacağız?
Bu görev gizli ya, insanların bizi görmemesi lazım. Çünkü şehirdeki kötü insanlar belki onlara haber verebilir. O yüzden özel güçlerini kullan, akşam yap hadi. Aslanım benim, işte böyle.
Aha.
Maskeni tak. Hazır mısın?
Hazırım başkan.
Tamam gel bakalım. Oğlum ben senin komutanınım, başkanın değilim hadi. Düt düt dürü düt düt dürü düt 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 dürü düt düt dürü düt.
Tamamdır hamsi komutanım.
Gel. Şimdi İlayda.
Abiş.
Heh.
Senin son bir otogalerin vardı, ne oldu?
Burada oğlum.
Ha, battım demiyorsun da.
Yok batmadım İlayda, daha iyi yani. Bir kez sattım ya. O para duruyor yani. O parayı daha harcamadım. Yeni arabalar falan alacağım. Neyse İlayda. Şimdi bu dağlarda yakında bakalım birileri var mı? Kontrol ediyorum ama ne sniper'la kontrol etmem lazım. Arkadaşlar bir silah değişiminden sonra geldik. Valla şu an net net gözükmeye başladı. Ortaya çıkıyorlar yavaş yavaş. Sabahtan beri onları izliyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere.
Abiş, abiş.
Heh.
Bak bak sağda var, bak bak sağda 3 kişi var. Bence ilk başta onları halledelim. Sonrasını devam edelim. Veya sen sağdan ben soldan Turan taktiği yapalım.
Sağdakiler o zaman başla İlayda.
Yürü İlayda yürü yürü. Artık anlaşıldık. Saldır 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 saldır. Allah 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 Allah. Oğlum bu ne İlayda?
Oha! Baba burada ejderha var.
İlayda öldürme İlayda ejderhayı. Tamam öldü. İlayda saldır saldır saldır. İlayda İlayda yardım et. Allah. Allah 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 Allah.
Hadi öldü.
İlayda.
Abi çok kişiler.
Abicim yapacak da ne yapalım? Tamam.
Aa!
İlayda yürü yürü yürü. İlayda bana şu silah mermisini atman lazım bunun. Bunun mermisini bul çabuk.
Hangisini?
Bu.
Tamam abi o iş bende, rahat ol. Sen çatış.
Tamam ben çatışıyorum, sen bana çabuk bunun mermisini bul. Bu daha iyi. Allah arkadaşlar şimdi geldik geldik geldik. Allah bismillah. Bu gitti bu gitti bu gitti. Gel lan buraya oğlum ulan.
Efe abi buldum gel.
Tamam İlayda dur, birisiyle çatışıyorum. Gel sen çabuk. Neredesin nerede neredesin?
Aha. Bak sese doğru gel. Aha.
Ver.
Al. Al.
Aslanım benim. Çabuk çabuk çabuk. Aha şimdi bitirdim oğlum size.
Çabuk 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 çabuk.
Nice nice nice. Hadi İlayda saldır saldır saldır. Arkadaşlar şehrimize teröristler basmış, hepsini hallediyoruz.
Abi ölmüyorlar ki. Ya mermim bitiyor ya.
Yani ne yapalım abicim?
Ah. Ah.
En azından benim sana verdiğim silahla 3 kişiyi falan öldürebiliyoruz.
Abi.
Yani bayağı kişi ölüyor. Mermi değiştirmeden.
Gel lan buraya.
Biraz yavaş değişiyor sadece, o kötü.
<laughs> Evet o sıkıntı biraz.
Yapacak bir şey yok abicim, yapacak bir şey yok.
Abi bayağı az kişi kaldılar.
Evet evet İlayda az kişi kaldır, hadi abicim saldır saldır. Ulan.
Abi.
Ne oldu?
Ah. Ah. Adam saldırıyor bana.
Bırakın lan kardeşim bırakın. Tamam tamam tamam.
Ha.
Devam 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 devam. Allah. Oğlum İlayda burada hep ejderhalar ölmüş.
Aa, burada kişi var. Evet işte bunlar katil, ejderhaları falan öldürmüşler. Oh son abi.
Yani biz de ejderhayı öldürdük de o ejderha onların da herhalde.
Ay. Son bir tane kalmış. Şunu da öldüreyim bitsin.
Yani şimdi iyice şehri kontrol etmemiz lazım. Yani dağlarda daha fazla umarım yoktur arkadaşlar. Valla çok zor bir şey oldu. Ama İlayda bir şey diyeceğim. Ben onlarla savaşırken birisi beni ısırdı ya.
Öldürdü mü? Lan zombi miydi onlar?
İlayda zombi de olabilir aralarında. Vallahi kötü oldum. Yani şimdi uçma gücünü kullan. Hemen etrafı didik didik edelim. Kaldı mı kalmadı mı bakalım. Arkadaşlar şöyle bir...
Abi kimse kalmadı herhalde ya. Hepsi temizledik maşallah.
<coughs> Oo İlayda bana bir şey oluyor abicim.
Çok yaşa abi.
Aa.
Abi.
Arkadaşlar kötüleşmeye başladım. İlayda beni ısırdı bir tanesi. Ah.
Sonra teneffüs zamanı. Yıllardır bu anı bekliyordum. Puf.
Ya İlayda bir git abicim. Allah Allah. Aa, arkadaşlar.
Abi ne oluyor?
Aa, aa, İlayda bir şeyler oluyor, titriyorum.
Sen ciddi misin? Kalk, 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 kalk.
Ah, ah, ah.
Kalk içeri geç.
Şimdi İlaydacığım, Efe'nin durumu biraz sıkıntı. Efe'yi ısıran bir terörist Efe'nin kanını emmiş. Ve Efe'ye acilen ARH pozitif kan lazım. Kimde var bu?
Efe abiş, benim kanı biliyorsun. ARH ama negatif. Ne yapsak Efe abiş? Senin bildiğin biri var mı? Senin aynı kanda olan.
Sanırım var İlayda ama olmaz ya. <laughs>
Nasıl olmuş? Kim? Söyle. Gidip onun kanını alalım.
Aa, İlayda ne yapıyorsun? Ah.
Allah. Daha çok kan gitti. Tamam tamam, pardon pardon.
İlaydacığım, hasta bu durumlarda çok fazla hareket etmemeli. Söyle bakalım Efe, kim bu kişi? Gidelim konuşalım.
Eski sevgilim.
Eski sevgilin ismi nedir?
Mira. Ah.
Abo, Mira öyle mi? Tamamdır İlayda. Sen git Mira ile konuş, tamam mı evladım? Bakalım kan verecek mi? De ki Efe'nin hayatı söz konusu. Eğer kanı vermezse Efe ölür.
Aa,
Tamam tamam, gidiyorum gidiyorum. Efe abiş hazır mısın? Gidiyorum Mira ile konuşmaya.
tamam Mira. Ah.
Allah galiba gitti.
Aa.
Neyse. Arkadaşlar ben gidiyorum Mira'nın yanına. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Arkadaşlar umarım Mira Efe abişime kanı verir. Yoksa kan vermezse Efe abişim ölecek. <laughs> Hamsi boyulep sen nerelere gittin? Arkadaşlar umarım Mira okuldadır. Okulda yoksa çünkü ona gidip şehir şehir aramam lazım. Mira sana acilen ihtiyacımız var. Yardım et.
Ne oldu? Ne oldu İlaydacığım? Ne oldu?
Efe abiş ölüyor.
Nasıl söylüyor? Ne oldu?
Efe abiş savaştayken birisi geldi Efe abişimin kanını aldı. Ve Efe abi şu an acilen ARH pozitif kan lazım. O kan sayesinde sende var. Verebilir misin acaba Mira? Ver lütfen.
Ben çok korkuyorum. Kan veremem ki İlayda. Bayılırım.
Mira saçmalama. Efe abi ölsün mü istiyorsun? Ha? Efe abi ölürse sen ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın?
Ya İlayda veremem. Ne olur zorlama, çok üzülüyorum.
Ya of Mira iyi tamam. Efe abi o zaman senin bir gün rüyana girer. Sana der ki Mira bana keşke kan verseydin. Belki kan verseydin ölmezdim der. Eyvallah Mira, ben gidiyorum.
Tamam tamam İlayda, dur geleceğim.
Tamam. Adamsın lan. Seni bir kere daha hamsi olmadığını öğrendim. Tamam. Şimdi bak, kan veriyorken eğer kandan korkuyorsan yapabileceğin en iyi taktiklerden biri ne biliyor musun?
Neymiş?
Gözlerini kapat. Hadi bakalım yürü.
Tamam geliyorum geliyorum. İlayda kanlı canım çok acımaz değil mi?
Ya yok acımaz, abartma be. Alt tarafı ne yapayım, böyle sivrisinek böyle seni ısırır ya, aynı öyle bir acı. Çok korkmana hiç gerek yok.
Ha, tamam. Biraz korkuyorum da İlayda, yapacak bir şey yok yani. Aa,
Efe abi buna katlanman gerekiyor aslında Mira. Gel gel.
evet. Hadi bakalım.
Aa, İlayda.
Efe abiş kestirdim Mira'yı. Sana kan verecek.
Sağ ol Mira. İlayda sanırım çok vaktim kalmadı. Elinizi çabuk tutun.
Tamamdır.
Tamamdır Miracığım. Sen gel bakalım benimle şuraya. Senden bir kan alalım ve sonra Efe'ye verelim. Hadi bakalım.
Aa.
Şimdi uyutacağız. Uyu bakalım.
Aa. Aa, sonunda kendimdeyim. Sanırım iyileştim arkadaşlar. İlayda.
Efe abiş.
Mira ne oldu İlayda? Mira niye yerde yatıyor?
Galiba oradan bayıldı.
Ha. Vallahi İlayda ben Mira'yla barışmak istemiyorum sevgili olarak tekrar. Hadi kaçalım. Yani onu çok seviyorum ama barışmak istemiyorum. Allah bu durumdan sonra barışmak istemiyorum ya.
Kaç kaç kaç. Çabuk, çabuk, çabuk.
Arkadaşlar Mira'ya çok teşekkür ediyorum. Beni hayata geri döndürdü. Vallahi sizlere de çok teşekkür ederim. Sanırım arkadaşlar bana destek verdiniz. Kanala abone olup video like falan attınız. Çok mutluyum. Oley be. Sonunda kendime geldim. İlayda ya aldığın zırh adamların dişini geçiriyordu abicim. Sen yine paradan tasarruf mu yaptın?
Evet gittim kendime makyaj malzemesi aldım. Fondöten aldım.
Aha aferin aferin sana. Eşyalı beş kulak. Senin yüzünden ölüyordum.
Ya abartma be, alt tarafı böyle hat diye seni yediler.
Ha sana olsaydı ne olacaktı?
Benim karım evmezler ki, bende hiç kan yok ki.
Niye sen kansız mısın?
Abiş bende kansızlık var. Bana doktor dedi ki İlayda dedi A vitamini al dedi.
Ya İlayda bir sus ya. Neyse Efe Berke ailesi. Bugünün videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Biz de siz görüşmek üzere. Ve sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın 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 tıklayın. Bay bay.